Ama güzel temizliği iyi yani bu Rus'un. Bu Rus kızının temizliği güzel ya.
Ne o?
Nedir o?
Ne?
<laughs> Fena değil, fena değil.
Devam, devam.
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 Sen beni çeker de şey atar seni. Bak, bak.
Etme bulma dünyası değil mi?
Ya, etme bulma dünya. Herhalde ablam yani. Az önce ne dedik?
Çek, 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 çek.
Cemile Hatun'un gazabına kurban gittin.
Güllükçü.
Ya. Gazabına kurban gittin. Sen sakızıyla o kadar uğraşırsın he.
Bir sakıza görüyor musun? Bir sakıza
Ya. Yani bu akşam, bu gece vakti de bu temizlik işi neydi? Misafir çağır, bir tas yoğurda bir çiynemeye sakızı temizlik yaptır.
Ferhat'ı istemeye geliyorlar.
Ha, şu mesele anladım, anladım.
Bizim kızı istemeye geliyorlar.
Anladım. Ulan oğlum yani.
Aldığı yerleri de al. Annem insan nasıl?
Ya temiz. Oo, bu çok temiz ya.
Görüyor musun? Görüyor.
O duvardaki karınca tozlarını filan da al varım. O kadar temizlik yaptın. Yalandan toz vurmuş Cemile bizim.
Ne kadar faydalı olur?
Ama yani kalite hakikaten temizlikçilikte bir numara yani. Bu demek ki bayağı bu işi uzmanlaştırmışlar bunu.
Evet.
Görüyor musun o uzo şişesini görüyor musun? 7 kiloluk. Hah, dayın ne kadar alkolik olduğunu gör işte.
O ne?
Evet. Uzo şişesi ha. Yunan rakısı evet.
Neyi rakısı?
Yunan. Artık damacanla içiyor adam.
İçen de konuşuyor yani ha.